Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yani size iyi bir haberim var. Arkadaşlar, yeni bir YouTube kanalı açtım. Burada size çeşitli çeşitli oyun videoları paylaşacağım. Ya burada gördüğünüz gibi mesela bir tane oyunda Hay Hay Day. Bunu da paylaşacağım. Mesela bazı bir sürü oyun var. Onları da paylaşacağım. Mesela Hay Day var, Brawl Stars var. Mesela PUBG var yani. Onu da çekeceğiz eğer isteyenleriniz olursa diye. Arkadaşlar mesela yani bu tür videolar, oyun videolarıyla bugün sizin karşınızdayım. Arkadaşlar, yakında yani sizinle olacağım mesela bu oyun videolarıyla. Zaten abi yani ne diyeyim başka mesela arkadaşlar. Ve yani size mesela güzel eşsiz videolar izleteceğim. İyi, güzel olur diye düşünüyorum artık yani o sizin yorumlarınıza kalmış bir şey. Yani o açıdan mesela ben tam bir şey bilemem. Yani ama ya arkadaşlar işte şöyle bir şey istiyorum. Arkadaşlar, videonun sonunda yorumlara benden hangi oyunu istediğinizi yazın. Ben ona göre karar vereyim. Arkadaşlar böyle yani çok daha iyi olur. Mesela yani arkadaşlar en azından şimdiki sizin daha daha çok istediğiniz videoları çekmiş olurum. Şeyden de sapmam yani arkadaşlar. Yani böyle bir yararı olacak. Burada arkadaşlar yani. Burada şu anda size Haydi hesabımı gösteriyorum. Henüz daha gelişmiş değil. 12 level. Şöyle küçük bir çiftlik. Hatta yani en küçük çiftliklerinden biri. Böyle işte bu Haydi hesabı ya. Hı. Burada satsam lan şunları. Şöyle dur, satmayacağım. Nerede satacağım biliyorum. Dur bak. Satacağım. Satacağım bak, kazık fiyatı satacağım lan. 5 6 21 satı. Bak şunun altı. Oha kazık. Oha. Yok yok neyse boş ver. Boş verin arkadaşlar, şimdi adam dolandırmayalım. Abi yani baya fazla olacak bu dolandırmaktan. Ya burada dolandırma inmez ama yani ama bildiğin bir kazıklanma gibi bir şey. Değil mi? Yani 20 TL 20 oyun parasını alacağı şeyin bir 70 oyun parasını alıyor. O tür bir şey yani abi. Neyse şimdi konumuz bu değil. Arkadaşlar işte böyle Haydi hesabım. Şimdi size Brawl Stars hesabımı da göstereceğim. Arkadaşlar bakın o da burada. Bu arada burada iki tane hesabım var. Hangisini beğenirseniz ondan yapacağım. Bir tane yan hesabım, bir tane de ana hesabım var. Yan hesabım henüz 6300 kupa. Burada Amber aldım. İyi bir iki gün önce. Şu an 4 level.
Arkadaşlar bir de size ana hesabımı göstermek istiyorum. Bu da o da. Burada o da. Henüz 12.000 kupa ki artık onu bununla kasmayı planlamıyorum abi. Bu arada ismi biraz dandik. Şimdi öyle seçmiştim arkadaşlar. Yani 12.000 kupalık, daha kasmayı da planlamıyorum. Ben abi bunda yani. Böyle kalacak anlayacağınız ki kalsın da. Güzel aslında ha. Hı. Güzel yani. Hesap güzel yani, ben oynamak istemiyorum çünkü benim yan hesabım var. Bakın bunda tek bir efsane bile daha yok yani. <laughs> Henüz 12.000 kupa. Benim işin ilginç arkadaşlar, benim 6000 kupalık hesabımda Amber var. Yani şans işte abi. O yüzden mesela bunda kasmayacağım ben pek. Yani genelde hep bu yan hesabımda size videolar yükleyeceğim. Yani bu tür videoları izleteceğim size arkadaşlar.
Does anyone have a fire extinguisher?
Yani artık siz hangisini isterseniz ona göre değişecek bu. Mesela Brawl Stars değil, PUBG isteyebilirsiniz. Mesela bir sürü seçenek koyacağım ve siz bana istediğiniz oyunları siz verin. Ben ona göre bir karar vereceğim arkadaşlar. Neyse bugünkü videomuz bu kadardı. Arkadaşlar birkaç hafta, birkaç gün sonra yeni videolar yükleyeceğim. O yüzden beklemede kalın. Burası orada birkaç hafta demeyecektim. Birkaç gün diyecektim. Orada yanlışlık oldu. Arkadaşlar neyse beklemede kalın. Hoşça kalın. Birkaç gün sonra görüşmek üzere.